19'da.
UEFA'da oynarsan böyle oluyor.
Rigas Galatasaray.
Hocam. Rigas Galatasaray. Sinan abi ne diyor?
Galatasaray kazanır.
Rigas Galatasaray'a Sinan abi kazanır diyor. Galatasaray kazanır. Twente Fenerbahçe.
Fenerbahçe kazanır.
Skor.
Skor veremem yani şey olur.
Twente Fenerbahçe, Fenerbahçe kazanır diyor. Beşiktaş Eintracht Frankfurt.
Zor maç.
Normalde hep onu söylüyorum. Geçen hafta da söyledim. Ben ama Eintracht Frankfurt'u bir seyrettim. Yani Rigas'tan da Twente'den de çok iyi takım.
Kendi sahasında Holstein Kiel'i deplasmanda 4-2 mağlup ettiler.
Eintracht Frankfurt evet. Ya var ya bak deplasmanda falan nasıl apo gidiyorlar biliyor musun? Uçuyorlar kenardan falan.
Evet, 4-2 Holstein Kiel'i.
Beşiktaş'ın işi çok zor. Gönlüm tabii ki farklı Beşiktaş kazansın. Ya beraber olur. Ya gönlüm yani diyorum sana Beşiktaş inşallah ama ben Frankfurt kazanır diyorum.
Sinan abi, Victoria Pilsen'le oynadı ilk maçta 3-3 berabere kaldı. Hocam sen de takip etmişsindir, bilirsiniz. Geçen sene Victoria Pilsen son ana kadar iyi geldi. Konferanstaydı galiba. Bu Fiorentina ile falan herkes de 0-0 berabere kaldı hep. Hep penaltılarda falan gitti.
Evet.
Frankfurt'a 3 attı. Hem de deplasmanda. Çok enteresan değil mi?
Doğru. Doğru. Çok evet.
Hani Beşiktaş'ın
Evet. Sıra bende mi?
iyi bakması lazım. Bakar da tabii ki, kime ne akıl veriyoruz estağfurullah. Hocam St. Patrick's Başakşehir'i söylemedin Sinan abiciğim.
Başakşehir kazanır.
St. Patricks'le İrlanda temsilcisiyle Beşiktaş, Başakşehir'imiz deplasmanda karşılaşacak. Başarılar diliyoruz. 17.30 Çarşamba.
Yani Beşiktaş Ajax maçındaki gibi falan oynarsa yani deplasman tabii içeride falan oynamaz.
Sıkıntı.
İç sahada ayrı bir şey. Ama Eintracht Frankfurt takımı çok iyi takım. Ben gördüm. Geçen bir maçını seyrettim. Denk geldim. Çok iyi oynuyor. Öyle oynarsa ya böyle oynarsa ya Beşiktaş'ta sakatlar var, sıkıntılar var, şeyler var.
Bugünkü Kayserispor maçının ilk yarısındaki gibi de oynarsa sıkıntı olur.
Ya bilmiyorum çok zor maç ben. Ya 0-2 gibi duruyor maç ben sana söyleyeyim.
0-2 diyor. Ahmet Hocam.
Evet.
Rigas Galatasaray.
Rigas Galatasaray. Galatasaray kazanır.
Galatasaray kazandı diyor Ahmet Hocam. Rigas Galatasaray, Galatasaray kazandı. 19.45 Perşembe. Twente Fenerbahçe.
Twente kazanır.
Twente kazanır diyor Ahmet Hocam. Twente Fenerbahçe, Twente kazanır. Ve Beşiktaş Eintracht Frankfurt.
Eintracht Frankfurt handikaplı kazanır.
Eyvah.
En az iki farklı kazanır. En az.
En az iki farklı kazanır diyor hocam. St. Patrick's Başakşehir.
Ne takımı bu?
Berabere bitecek bu maç.
İrlanda, İrlanda.
İrlanda'da Başakşehir'imiz berabere kalır diyor Ahmet Hocam. Abdülkerim abim.
Ben skor vereceğim.
Rigas Galatasaray olur daha güzel.
Eğlenceli olsun, skor vereyim. Rigas 0, Galatasaray 4.
Rigas 0 Galatasaray 4.
Evet. Twente 1, Fenerbahçe 1.
Twente 1 Fenerbahçe 1.
Evet.
Beşiktaş Eintracht Frankfurt.
Beşiktaş 1, Frankfurt 1.
St. Patrick's Başakşehir.
St. Patrick's 1, Başakşehir 2.
Ya Başakşehir, Rapid Wien ya.
Ben Twente.
St. Patrick's değil arkadaşlar.
Abi St. Patrick'se evet.
Nereden çıktı bu ya?
O zaman değiştiriyor.
Evet, niye sempatik yazdılar? Rapid mi?
Değiştiriyorum.
Oo.
Rapid Wien kazanır.
Rapid Wien kazanır.
Maç nerede?
Ben de
Maç?
Viyana'da, Viyana'da.
Rapid Wien kazanır o zaman.
Bak aferin Cihan Acar'a bak adam. Bak nasıl aferin Cihan Acar.
Tamam kızma.
Görüyor musun?
Normalde benim.
Olur ya bunlar olur abi.
Hocam 50 tane bant yapıyorlar içeride çocuklar.
Kızma olur, insanlık hatası.
Hayır hayır.
Normal.
Dedik ya Sinan abi tahmin yapsınlar dedi ya, hemen içeride hızlı hızlı yazdılar.
Olur abi, bu ne var ki bunda?
Özür dileriz sevgili seyirciler, kusura bakmayın.
Ya önemli bir şey değil ya. Ne olacak?
Tamam. O zaman Sinan abi Rapid Wien Başakşehir.
Rapid Wien kazanır.
Maç nerede?
Viyana'da değil mi? Başakşehir'de, Fatih Terim Stadı'nda.
Ah. Oo.
Başakşehir kazanır.
Hayır. Yine
Kazanır.
Başakşehir kazanır.
berabere biter. Veya Wien kazanır.
Başakşehir kazanır.
Ben söyleyeyim.
İstanbul'da maç yani.
Evet, Rapid Wien kazanır yine burada da olsa. Ben evet Rapid Wien. Bu şey değil mi? Trabzon'u eleyen takım değil mi?
Evet.
Evet, evet.
Şahane bir takım.
Evet.
Rapid miydi Avusturya Wien
Şahane bir takım.
Taş gibi.
miydi şeyi eleyen Trabzon?
Rapid Wien.
Rapid Wien hocam.
Rapid Wien'di. Bu Trabzon'u eleyen takım
Rapid Wien.
Peki.
Başakşehir'i de yener.
Peki.
Peki Rapid Başakşehir Rapid Wien.
Abi
Bunun hemen yenisini istiyorum arkadaşlar.
evet. Gene de Rapid Wien yener. İstanbul'da da olsa Rapid Wien yener.
Rapid Wien yener.
Trabzon maçında seyrettim. Çok beğendim Rapid Wien takımını. Twente biliyorsun ilk maçında Manchester United'la İngiltere'de Manchester sahasında 1-1 kaldı Twente. Frankfurt'u da zaten hafta sonu seyrettik dediğin maçta. Yani iyi takımlar ama ben yine de Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da yenilmeyeceğini düşünüyorum işte. 1-1 dedim.
Peki ben
1-1 dedim. Yenerlerse zaten müthiş olur. Bence Fenerbahçe yenerse 8'i garantiler bile yani. Oradan bir de yenip dönerse. Beşiktaş'ın da çok enteresan ilk maçı da kaybetti Beşiktaş. Bunu da kaybederse kaybettirme be hocam Beşiktaş'a ya.
Çok kötü olur.
Senin ağzın iyi gelmiyor. Yenilir diyorsun, yeniliyor hakikaten. Ben Beşiktaş yenilmez diyorum. 12-1-1.
Rasim, sen mi önce ben mi önce?
Sen önce yap Ertem'im.
Rasim bilimsel konuşuyor.
Sen bana sor o zaman.
Rigas Galatasaray Ertem.
Galatasaray yenemeyecek.
Oh!
Alamaz diyorsun.
İçeri.
Twente Fenerbahçe.
Galatasaray yenemeyecek. Fenerbahçe yenemeyecek.
Hayda. Beşiktaş Eintracht Frankfurt.
Beşiktaş kaybedecek, yenilecek.
Başakşehir Rapid Wien İstanbul'da.
Başakşehir yenemeyecek. Bence dördü de kazanamayacak. Beşiktaş mağlup olacak.
Vay.
Galatasaray Riga'sı, bakın
O zaman bir kabus haftası. Avrupa'da kabus haftası. Manşet bu.
Riga Skola'yı çok küçümsüyoruz. Letonya'da biz Letonya'yı zar zor yenen bir ülkeyiz biliyorsunuz.
Bir iki kere oldu ama ya.
Letonya'nın 7 tane milli futbolcusu var. 7 milli futbolcusu.
Ya Letonya'nın her tarafı Letonya olsun.
<laughs> Osimhen gider atar iki
Hocam Rigas'ı yenemeyiz biz.
Galatasaray bak burada bankoyu söyleyeyim mi sana?
tane ya.
İki tane bankom var.
Galatasaray
İki bankom var.
birisi Frankfurt.
Galatasaray kazanır, Frankfurt kazanır. İki bankom var.
Ya hocam
Twente, ben Twente Fenerbahçe maçını Fenerbahçe'miz maalesef kazanamaz diyorum. Beşiktaş Eintracht Frankfurt'a yenilir. Başakşehir'de Rapid Wien'i yenemez.
Bir de ben yapayım, bir ben kaldım zaten.
Bence.
ben yalnız bir şey söyleyeyim Rasim'den önce. Ben Beşiktaş'ta yönetici olsam ya da Beşiktaş teknik direktörü olsam Beşiktaşlı futbolculara Ahmet Çakar'ın tahminlerini gösteririm.
Yalnız bir şey söyleyeyim.
Beşiktaşlı futbolculara Ahmet Çakar'ın
Gaza getirmek için değil mi?
Şimdi Apocuğum 6-0 falan hayal o.
tahminlerini gösteririm. 6-0, 7-0 yenilir.
Hayal de.
Hocam yapma ya. Yapma valla, ben olsam Beşiktaş futbolculara bunu gösteririm.
Ama şimdi bir şey. Şimdi bak ben
Bakın Ahmet Çakar ne diyor diye.
Ahmet Çakar kim diyecekler, haklı olarak.
Ya derler mi hocam ya?
bazı dezavantajlara bakıyorum. Şimdi yorgun geliniyor. Kayseri'den bir takım futbolcuların ufak tefek sakatlıkları var. Hep aynı oyuncular takımın yükünü taşıyor. Çok geniş bir kadro yok. Öyle çok fazla yani baktığın zaman rotasyon yapacak bir şey de yok hocanın. Dolayısıyla tabii ki gönlümüz Beşiktaş hep ayrı bir konu.
Tabii çok kötü.
İnşallah yani bazen de benim böyle totemlerim ters tutuyor. Dediğin gibi yani ben çok zor görüyorum. Yani Ajax maçı gibi zor görüyorum o maçı. Ajax maçı gibi. Şimdi Galatasaray'ın rakibi zayıf.
Ajax maçından daha zor.
Twente evet. Twente takımı çok öyle amşan bir takım olduğunu düşünmüyorum. Yani Fenerbahçe'nin özellikle daha iyi konsantre olursa kazanacağını düşünüyorum.
Baba İngiltere Manchester'la 1-1 kaldılar ya İngiltere'de.
Ama Beşiktaş'ın özellikle iç sahada efendim
Twente 1-1 kaldı. 3 gün önce İngiltere'de Manchester'la. Manchester United'la 1.
Manchester United kötü ya. Ben seyrettim onu.
Ama 1-1 kaldı abi orada.
Şimdi bak yine Fenerbahçe o maçları oynuyor.
Orada yani yener hiç.
Ya fena oynamıyor ama ben Beşiktaş Eintracht Frankfurt maçını şöyle düşünüyorum.
İş. Ağzın bal yesin.
Yani Beşiktaş hücum yapacak. Eintracht Frankfurt takımı kapanacak. Çok iyi kontratağa çıkıyor. Çok dikkatli oynaması lazım. Savunmada biraz beklerde sıkıntı görüyorum. Orta ikilide de bakıyorum. Yani biraz savrukluk var. İnşallah disiplinli oynayacak. Daha kontrollü. İnşallah Beşiktaş kazanır ama ben Eintracht Frankfurt'u biraz daha bu maçta favori görüyorum.
İnşallah ama.
Favori. Rasim.
Rigas Galatasaray'da hiç düşünmeyelim.
Rasim Ozan Kütahya. Bana herkes şimdi kızıyor. Ya kardeşim Rasim'e sorsana diye soruyorum arkadaşlar.
Bilimsel tahminleri olan bir insanım.
Rasim Ozan Kütahyalı bilimsel tahminler.
Rigas Galatasaray'da bilimsel ve objektif açıdan baktığımızda Galatasaray alır.
Skor.
Rigas 0, Galatasaray 2.
Rigas 0 Galatasaray 2. Twente Fenerbahçe.
Bilimsel ve objektif açıdan baktığımızda Twente 5, Fenerbahçe 0.
<laughs> Abdülkerim abi nasıl Abdülkerim abiye bak.
Ben bilimsel tahmin yaptım.
Bilimsel
Senin
Ben
5-0 dedi.
biliminin de.
bilimsel analiz yaptım.
Real Madrid'le oynuyoruz abi. Bir de dedim arkadaşlar yine yanlış mı yazmış?
Senin biliminin. Sen hakikaten var ya hocanın dediği gibi homo sapiens neydi?
Sapiens.
Bir
Sapiens, Homo sapiens.
He, homo sapiens'sin biliyor musun?
dakika kardeşim. Ben bilimsel tahmin yapınca homo mu oluyorum?
Sen harbi. Hayır, homo sapiens'sin.
Homo değil, Homo sapiens.
Twente 5, Fenerbahçe 0 olursa olacak.
Homo sapiens'sin sen. Sen hakikaten gelişimini tamamlayamamış bir homo şeysin, sapiens'sin.
Abdülkerim abi kafayı kaldırdı.
Neandertal.
Homo sapiens kardeşim.
Hakikaten yani değil mi hocam ya? Çağ dışı ya.
Beşiktaş.
Hayır, sen Homo sapiens çocuğusun.
İnsan çocuğu hocam.
Ben bu arada hani Rasim Twente Fenerbahçe'de ben Real Madrid Fenerbahçe yazdık zannettim
İnsan çocuğu.
Twente Fenerbahçe.
yanlışlıkla yine. Bir dakika, Twente Fenerbahçe, Twente 5 Fenerbahçe 0 mı diyorsun?
Beşiktaş maçında farklı düşünüyorum. Evet. Ya da 5-1 falan gibi.
Sağ ol be, teşekkür ederiz. Şeref golümüzü de attık. Çok sağ ol.
Beşiktaş Eintracht Frankfurt'ta hiç çok şey bekliyorum.
Böyle 0-0 gibi skor bekliyorum.
Ne bekliyorsun?
Maç boğulacak, berabere kalacak.
Beşiktaş.
İmkanı yok. Golsüz,
Öyle mi diyorsun?
Ama bilimsel konuşuyor Sinan abi
golsüz bitmez Rasim.
Abi
lütfen.
Ha, golsüz.
Bilimsel olarak Van Bronckhorst maçı kitlemeye çalışıp
adam yapay zekası var. Kalbinde mega.
İnşallah keşke ben.
keşke.
Bu maçın geleneksel bir şeyi var. Glasgow Rangers'ın hocasıyken galiba Van Bronckhorst
Tabii.
Evet.
Eintracht Frankfurt'a final kaybetti diye hatırlıyorum.
Evet, finalde kaybettiler.
Eğer yanlış hatırlıyorum.
Evet, doğru.
Yani
Glasgow Rangers'ta evet.
Glasgow Rangers.
kitleyecek. Başakşehir Rapid Wien'de çok farklı. Başakşehir'in Rapid Wien'i yeneceğini düşünüyorum.
Başakşehir Rapid Wien'i yenecek dedi. Fenerbahçeliler sana en kalbi duygularıyla selamlarını gönderiyorlar.
Abi inşallah yanılırım.
Ben de katılıyorum. Ben de katılıyorum.
Mesela.
Burak Dinçer, Sine
İnşallah yanılırım.
Ben de katılıyorum.
Plus Android TV diyor ki Rasim kardeşime selamlar, bravo diyor Burak Dinçer.
İnşallah yanılırım.
Hadi.
Yanılırım.
Evet.